Arkadaşlar merhaba. Daha önceki videolarımda sizlerle doğal, sağlıklı ve lezzetli evde yapabileceğimiz sirke, yoğurt, reçel ve ekşi maya ekmek yapımını paylaşmıştım. Bugün yine evlerimizde çok kolay bir şekilde yapabileceğimiz beyaz peynir yapımını paylaşacağım. Şimdi yapımına geçelim. Bunun için malzemelerimiz 5 litre sütümüz var. Bunu güzelce çiftlikten aldık. Süzdük sütümüzü, tenceremize koyduk. Ve bir çay bardağı da üzüm sirkemiz var. Şimdi sütümüzü kaynatmak için ocağımıza alıyoruz. Sütümüzü ocağımıza aldık. Altını açalım ve biraz kısalım. Kontrollü bir şekilde kaynayıncaya kadar bekleyelim. Sütümüz gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra şöyle güzel güzel havalandırarak 5 dakika daha kaynatmaya devam edeceğiz. Sütümüz kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika güzelce kaynadı. Arkadaşlar şimdi bunu görünce biz bunu biliyoruz, bu çökelek yapımı diyorsunuz. Hayır arkadaşlar, bu beyaz peynir yapıyoruz şu anda. Çökelek için sütünüzü daha hiç kaynatmadan limonla yapabilirsiniz, tuzla yapabilirsiniz, sütünüzün içine biraz tuz atarak ve bununla birlikte kaynatıyorsunuz. O zaman çökelek olur. Ama bu sütümüz kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika daha kaynatıyoruz ve kaynar şekilde bir çay bardağı sirkemizi katacağız ve bu şekilde beyaz peynir yapacağız arkadaşlar. Evet, sütümüzü yavaş yavaş sirkemizi bir çay bardağı, bu 5 litre süte bir çay bardağı koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Ve hemen koyar koymaz görüyorsunuz parçalar oluşmaya başladı. Görüyorsunuz hemen peynirimiz nasıl oluşmaya başladı. Şöyle yavaş yavaş o kaynarken biz bir tarafta peynirimizi toplamaya çalışalım. Görüyorsunuz. Evet, artık peynirimiz oldu. Gördüğünüz gibi tenceremizin altını kapatıp şimdi süzeceğiz peynirimizi. Şimdi peynirimizi tenceremizden süzeğimize alacağız. Bunu bir süzekle yapabilirsiniz. Bir peynirler için özel ayırdığınız veya süt için olan bir tülbentiniz de olabilir. Onu da alabilirsiniz. Ben şimdi süzeğimi alıyorum. Bu suyunuzu da atmıyorsunuz arkadaşlar. Onu da peynirimizin suyu için kullanacağız.
Şimdi peynirimizi süzeyimize aldık. Şöyle güzelce üzerinde bastıralım. Dediğim gibi bir tülbentiniz varsa onunla da koyup 2-3 saat iyice suyunun süzülmesini bekleyeceğiz. Şimdi peynirimizin üzerine bir tabak kapatıyorum. Onun üzerine de şöyle içine su koyduğum bir kavanozum var. Bunu da üzerine basarak suyunun hem iyice süzülmesini hem de şekil almasını sağlıyorum. 2-3 saat peynirimizin suyunun süzülmesi için bekliyoruz. Süzmüş olduğumuz peynir altı suyumuzun da yarısını ayırdım ben. Diğeri peynirimiz burada süzülüyor. Bu da peynirimizin altındaki suyu. Bunu da peynir suyu olarak kullanacağız. İçine tuz atarak biraz. Onun için bunu dökmüyorsunuz. Bunu da soğumaya bırakıyoruz. Peynirimizin tamamen süzülmesi için beklediğimiz 3 saatlik süremiz doldu. Ağırlık olması için koyduğumuz kavanozumuzu da alıyoruz. Ve tabağımızda kaldırıp şimdi peynirimizi keseceğimiz tabağımıza alacağız. Peynirimizi tabağımıza aldık. Şimdi kesiyoruz. İstediğiniz ebatlarda kesebilirsiniz. Kavanozu alıp üzerine peynir altı suyumuzdan ve tuz ilave edeceğiz. Kavanozumuza dolduracağız. Peynirimizi görüyorsunuz. Şimdi parçalara kestik. Gördüğünüz gibi harika bir beyaz peynir oldu. Dokusunu da şöyle göstermek istiyorum. Şimdi kavanozumuza yerleştirelim. Şimdi peynirlerimizi buzdolabımıza saklayacağımız kavanozumuzu da aldık yanımıza. Ve şimdi içine yerleştiriyoruz. Peynirlerimizi kavanozumuza yerleştirdik. 2 yemek kaşığı da tuzumuz var. Bu kaya tuzu. Bunu da içine döküyoruz. Ve peynir suyumuzu da peynirimizin üzerine ilave ediyoruz. Evet, harika bir şekilde evde beyaz peynirimizi de yaptık. Kapağını kapatıyoruz ve buzdolabına dinlenmek için kaldırıyoruz. Beyaz peynirimiz sunuma hazır. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.